Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Elimde ve önümde görmüş olduğunuz gibi POCO F sekiz Ultra bulunuyor. Sizlere daha öncesinde demiştim zaten POCO F sekiz Ultra ile beraber oyun performansını test edeceğiz demiştim. Ve şimdi de o testi gerçekleştireceğiz. Ben sizlere hem F P S'i göstereceğim burada görmüş olduğunuz gibi, hem C P U'nun hem G P U'nun hem de bataryanın durumunu da buradan kontrol etmiş de olacağız ki zaten batarya sıcaklığı olarak şöyle bakayım gösterebilecek miyim? Şu anda yirmi beş nokta iki olarak gözüküyor. Ben de zaten ölçümlememi gerçekleştireceğim. Ama şunu söyleyeyim, ben şu anda bu videoda Google Play üzerinden indirip de oynayabileceğiniz oyunları oynayacağım ve test edeceğim. Ama sonrasında emülatörle de bir bakalım ne yapıyormuş. Yani P C oyunlarında da bu Snapdragon sekiz Elite Gen beş işlemcisi neler yapabiliyor diye ekstra bir videoda yapmayı planlıyorum açıkçası. O yüzden onu da şimdiden peşin peşin söyleyeyim sizlere. Peki F P S'i nasıl gösterebiliyoruz? Görmüş olduğunuz gibi burada üç tane uygulama var. Bunları kullanmanız gerekiyor. Bazı izinleri vermeniz gerekiyor. O izinlerden sonra artık F P S'i göstermeyi açabiliyorsunuz. Eğer nasıl yapıldığını merak edenler varsa da lütfen yorumlarda yazsınlar. Ben de kendi telefonumda bunu uygulamak istiyorum. Android telefonumda nasıl yapabilirim diye burada soranlar olursa da onlara yapılışının linkini göndereceğim. Bir tane Hintli çocuk var. Orada bunu root olmadan da yapabiliyor. Ben de onu sizlere göstermiş olacağım. Dediğim gibi burada zaten F P S'i görebiliyoruz ki şimdi ise oynayacağımız oyunlarda bunlar. Ben hepsini, bütün oyunları denedim zaten. Hepsini de sizlere göstereceğim. İlk olarak P U B G ile başlayalım ve bakalım POCO F sekiz Ultra P U B G'de neler yapabiliyor. Şöyle açalım ve hatta şuradan da kronometremizi de bir başlatalım. Ben burada süre tutarak yapacağım tabii ki ama hepsini de oynamaya çalışıp sizlere ne kadar ısınıyor, ne kadar bataryası gidiyor, bunları da genel itibariyle göstermek istiyorum. Birçok oyunda test yapmak istediğim için herhangi bir şekilde öyle normalde yaptığım gibi yarım saatte bir şekilde oyunları değiştirmeyeceğim. Hepsini de belirli bir süre, yani on dakika on beş dakika oynayıp da bırakacağım. O yüzden bu şekilde yapmaya karar verdim. Hemen size de şöyle canlı canlı bir göstermek istiyorum. Hatta telefonda şöyle biraz daha yakından tutarsam sizlere daha iyi olacaktır. Ayarlar kısmına geldiğinizde grafikler tarafında görmüş olduğunuz gibi akıcı modda ultra aşırı, yani yüz yirmi F P S'te oyunu oynayabiliyorsunuz. Hatta şöyle de yapalım, ben burada onu yapmayı da unuttum. Performans modunu da şuradan da aktif edelim ki telefonu olabildiğince zorlayalım diye. Ben silah oyunu oynamayı seviyorum. Birçok kişi abi Eren atla orada daha çok çatışma falan oluyor diyor ama telefon tabii ki nerede zorlanacağını o kendisi karar veriyor. Tamam, birçok kişi burada bağlanıyor falan ama bence burada normal silah oyununda da çatışma bol olduğu için, aksiyon bol olduğu için de burada da yine ısınmaları görebiliriz. Bataryanın düşüşlerini de görebiliriz diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi şu anda yüzde yüzde başladım. yirmi altı nokta birlik bir sıcaklık varmış. Hatta şöyle bir ölçümlemesini de bir yapalım bakalım gerçekten öyle mi?
Şöyle bakıyorum yirmi altı nokta sekiz olarak gözüküyor. Yani tutarlı yirmi altı nokta dört, şöyle alt taraflarda yirmi altı nokta üç, yani yirmi altı nokta bir göstermesi gayet normal. Yani o zaten batarya sıcaklığını ölçüyor. Şu anda C P U'nun sıcaklığını ölçmüyor. G P U'nun load kısmına, yani ne kadar megahertz'ini kullandığını göstermiyor. Ona root için gerekli olduğunu söylüyorlar. Ama C P U görebiliyorum şu anda yarım olarak kullanıyor. G P U'yu da çeyrek olarak kullanıyor ve yüz yirmi F P S'de aktif bir şekilde oynayabiliyoruz. Şuradan da F P S'de koyduğumda şöyle görebiliyorsunuz. Şu anda yüz yirmi F P S'te rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım bir on dakika oynayalım, sonrasında ısınıyor mu ısınmıyor mu kontrol ederiz. Evet, bir on dakika oldu. yüzde doksan sekize düştü batarya. Sıcaklık olarak da otuz bir derece gösteriyor. Yani ekstra olarak ölçmeye gerek yok. Zaten az önceki ölçümümüzde tutarlı olduğunu farkına vardım ama F P S gayet sabit. Şunu söyleyebilirim. Gayet güzel oynatabiliyor ama ses sistemi Bose'la beraber olunca ne oluyor? Sizlere bir duyurayım şöyle. İlk başta. Gerçekten çok iyi. Ses konusunda baya baya iyi olmuş. Yani bunu sevdim. Oyunlarda da o zevki size daha da hissettiriyor. Evet, bir on beş dakika oldu. Yeterli diye düşünüyorum. Bu on beş dakikalık yüz yirmi F P S oyunda yüzde dörtlük bir batarya harcaması yaptı telefon ve telefon şu anda otuz üç nokta iki derece gibi gözüküyor. Şöyle bir kere kontrol etsem yeter doğruluğu için. Evet, otuz üç nokta üç çıktı. Yani doğru bir sıcaklığı ölçüyor buradaki ölçümleme. Telefonun kendi içerisindeki ölçümlemesi iyi bir şekilde çalışıyor. Yani yüz yirmilerde tamamen sabit kalmıyor da sanki böyle kendisi yüz on dört F P S aralığında böyle geziyor gibi geldi bana. yüz on dört, yüz on dokuz, yüz on yedi falan gibi tam yüz yirmiye böyle sabitlemiyor kendisini. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. O zaman diğer oyuna geçelim. Evet, bir diğer oyunumuz ise Call of Duty olacak. Şöyle başlatalım tekrardan burada kronometremizi ve bakalım Call of Duty'de neler yapabilecek. yüz yirmi F P S'te oyunumuzu oynayabilecek miyiz ki ben oynayabileceğimizi zaten düşünüyorum. Ama zaten sizlere de burada hemen göstermiş de olacağım. Şuradan çıkışımızı yapalım. Buradan da yapalım. Şöyle nereden Battle Royale kısmına bir girelim. İstemiyorum bunu abicim. Şöyle başla diyelim. Takımımızı bir bulsun ve yüz yirmi F P S'te oyunu oynuyor mu, oynatabiliyor mu? Ona hep beraber bakalım ki zaten evet burada görebiliyoruz. Yani yüz on dokuz F P S'te şu an yüz yirmi F P S'te oyunu rahat bir şekilde oynatabiliyor. Bakalım yine burada da bir on dakika falan oynayalım. Şu anda sınıfımızı değiştirir miyiz ya şu anda? Şuradan destekçi olalım ya, ben destekçi olmayı seviyorum. Evet, yüz yirmi F P S'te oyunumuzu oynayacağız. Bakalım şu anda süremiz başladı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş ama şu an yüz yirmi F P S gayet akıcı görmüş olduğunuz gibi. Bu arada C P U daha fazla zorluyor P U B G'den, onu da fark etmişsinizdir umarım. Orta tarafta G P U tarafı daha fazla zorlanıyor geldi bana. Çünkü orada baremlerde değişiyor açıkçası. O yüzden yüz yirmi F P S Call of Duty P U B G'den daha çok zorluyor. Belki de grafiklerinin daha iyi olmasıyla da alakalıdır bu durum. Peki devam edelim o zaman. Ben yine bir on beş dakika oynayayım. Ondan sonrasında zaten yeniden konuşmuş oluruz. Hatta şöyle biraz da ses verelim.
O güzel sesle beraber o ses sistemiyle dinleyelim. Şu anda otuz üç nokta iki derece telefonun sıcaklığı yüzde doksan altı ile başladık. Bakalım ne zamana kadar inecek bu. Yani on beş dakikada ne kadar yüzdelik düşüş yaşayacağız, hep beraber görelim. Evet, on beş dakikamız doldu. Oyunun da sonuna geliyorum yavaş yavaş. Yani yüz yirmi F P S P U B G'den daha stabil olduğunu söylemek gerekiyor. Isınma değerimiz de otuz altı nokta dört olmuş. yüzde doksan iki bataryamda kalmış gibi gözüküyor. Ama Call of Duty'nin gerçekten berbat bir optimizasyonu var. Oyunu hiç hiç beğenmiyorum. Ama yine de size göstermek için böyle bakalım dedim neler var neler yok. Burada gördük zaten oyunun sonuna gelmişiz. Daha şurada bakın adam var. Bakayım vurabilecek miyim? Neyse ses çıkarttık. Şuradan vururum belki. Tepelerden tepelerden. Gidiyor, kaçıyor. Ha, motormuş o. E, adam nereye gitti? Abicim adam buralarda bir yerdeydi. Ama nerede? Hadi bakalım. Zaten az kaldı. Galiba ah burada. Bir de bot zaten yani. Çok uzun zamandır oynamadığım için genellikle şu an botlara karşı oynadım ama sonuç olarak yüz yirmi F P S'te oyunu Battle Royale olarak oynayabiliyorsunuz ve gerçekten de güzel ki zaten bitti galiba. Evet. Bu şekilde o zaman otuz altı nokta dört derece sıcaklığa yüzde doksan iki batarya diyoruz. yüzde doksan altıdan da yanlış hatırlamıyorsam başladığımızda. Şimdi ise bir başka oyuna geçelim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi eFootball'a giriş yaptım. Şuradan da sizlere bir grafikleri göstereyim. Grafik ayarlarında hepsi en yüksekte ve altmış F P S'te olarak ayarladım. Şuradan da kronometremi yine bir başlatayım. Bakalım neler olacak, nasıl bir altmış F P S performansı olacak. yüzde doksan iki ile başlıyoruz. otuz altı nokta yedi derecelik bir sıcaklık var. Bir de şunu söyleyeyim, yani Game Turbo tarafında görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi F P S falan gösteriyor. Yani kare hızlandırmasını yapabiliyor ama bunu belirli oyunlarda yapabiliyor. Onu da zaten inceleme videosunda sizlere söylemiştim. Şöyle bir maç tarafına giriyorum. Sonrasında şuradan ligime gideyim. Lig tarafında kaldığım yerden devam edeyim ben. En son Samsunspor'la maçım varmış. Şuradan hemen en iyi oyuncudan yapayım. Süper yıldız ve efsane olunca baya baya bana nasıl diyeyim baya gol atıyorlar tabiri caizse. Şöyle ileri diyelim ve devam edelim. Neyse, yani yüz yirmi F P S'i aslında yapabiliyor. Peki nasıl yapabiliyor? Şuradaki performans ayarına gittiğinizde görmüş olduğunuz gibi geliştirilmiş görseller var. Burada süper çözünürlük ve akıllı çerçeve oranı, aslında bu F P S anlamına geliyor da bunu bu şekilde arttırabiliyor. Yani telefon içerisindeki Vision Boost D sekiz çipiyle beraber bunu gerçekleştirebiliyor. Ama şu anda dediğim gibi eFootball bunu desteklemediği için altmış F P S'te oynatması gerekiyor ama nedense bakın görmüş olduğunuz gibi kırk F P S'te şu anda oyun oynatıyor. altmış F P S modu açık olmasına rağmen neden bunu yapıyor ben de bilmiyorum. Belki şuradaki eklentilerle alakalıdır, emin değilim ama sonuç olarak bu telefon altmış F P S'te rahat bir şekilde oynatabiliyor oyunu. Bu neymiş? Şu anda yeni gelmiş bu kontrol. Böyle bir kontrol istemiyorum arkadaş ben. Neyse oyunumuzu oynayalım. altmış F P S'te mi diye ama sanki şöyle uzun bir top atalım.
Evet, şu an aslında altmış F P S oyun oynatıyor ama buradaki göstergede nedense kırk olarak gözüküyor. Hmm, demek ki bir optimizasyon problemi var burada. Neyse, oyunu bir oynayalım. Yani buradaki kırk F P S değil de aslında dediğim gibi altmış F P S. Çünkü hissettiğim altmış F P S oyunda gayet akıcı oynatıyor. kırk F P S olduğunu düşünmüyorum ben. Ama bu da diğer ölçümlemeleri de biraz boşa mı çıkartacak acaba diye düşünüyorum ama bence optimizasyonla alakalı bir şey vardır burada. Çünkü gerçekten altmış F P S'te şu an oyunu oynuyorum ya. Yani herhangi bir hiçbir problem yaşamıyorum. Gayet akıcı. Bu arada P E S oynayanlar, daha doğrusu e-Football oynayanlar varsa eklesinler, beraber de oynamış oluruz aslında. Bakın şöyle bir. Neyse, on beş dakika sonra görüşürüz. Belki de ilk maç bittikten sonra da kapatabilirim. Evet, on beş dakika oldu. Gayet stabil, yani altmış F P S oynadığını inanıyorum artık. Çünkü bu kadar akıcılığı kırk F P S olarak veremez. Yani gözde bir yerde alışıyor çünkü o altmış F P S'e. Neyse, şu anda yüzde seksen sekiz bataryam kalmış gibi gözüküyor. Sıcaklık olarak sizler belki göremiyorsunuz çok küçüktür diye ama söyleyeyim otuz yedi nokta iki oldu. Yani cihaz biraz ısınmaya başlıyor. Yani üç tane oyunu on beşer dakika oynayınca bile hala otuz yedi nokta iki olması beni biraz şaşırttı. Şimdiye kadar kullandığım telefonlar arasındaki en serinlerden bir tanesi. Ki daha öncesinde de bildiğiniz gibi Xiaomi on beş T Pro'yu da oyun performansına tabi tutmuştum. Orada da yine şaşırtmıştı beni. Baya baya ısınmıyor demiştim. Bu telefon yani POCO F sekiz Ultra ondan biraz daha iyi. Yani bu ısı konusunda daha az ısınıyor. Onu da bana net bir şekilde hissettirdi. Bakalım gerçekten başka oyunlarda da bu performansı koruyabilecek mi? Merak ediyorum ki zaten hani bu oyundan sonra da ne oynayacağımı sizler de çok iyi biliyorsunuzdur. Genshin Impact oynayacağız ve bakacağız. Acaba bu kadar bir dakika gol atacağım galiba. Konuşamam. Neyse, atak sonlandı. Onda da yine böyle olacak mı? Hep beraber görmüş olacağız ama şu an Lewandowski ah atamadım. Dediğim gibi yani hep beraber görmüş olacağız ama oyun oynamak gerçekten zevkli POCO F sekiz Ultra ile beraber. Çünkü bu ısınmıyor oluşu beni memnun etti yani ve birçok kullanıcıyı da memnun edecektir satın aldığında. Kaleciyi de açalım bakalım gol yiyecek miyiz? Yemedik. Zaten seksen bir oldu. Şimdi ben bir Messi ile golümü atayım da şöyle bir saniye. Bir saniye abicim. Bir saniye abicim. Bir saniye abicim. İşte bu. Beşiktaş'a karşı iki sıfır öndeyiz. Hem de nerede? İnönü'de falan filan. Bence on altı hatta on yedi dakika olmuş bile yeterli olduğunu düşünüyorum. O zaman şöyle oyunumuzu kapatalım. Arka taraftan da uygulamayı da tekrardan kapatalım ve şuradan da kronometremizi sıfırlayalım. Hemen Genshin Impact'e geçişimizi yapalım ve ayarlarda görüşelim. Evet, oyuna giriş yaptık ve şöyle bir ayarları göstermek istiyorum sizlere. Ayarlar kısmına geliyorum. Sonrasında grafikler, şuradan da kronometremi başlatayım. Şöyle grafiklere geldim. Grafiklerde kişiselleştirmeden şurada en yüksek, en yüksek, en yükseğe alalım. Şimdi ayarla en yüksek, hepsi burada en yüksekte. Şöyle gidelim. otuz F P S altmış F P S'e çektim şu anda. Görmüş olduğunuz gibi ama bakın F P S hala kırklarda dolanıyor. Belki hala böyle optimizasyon problemleri olabilir. Yani altmış F P S zaten bu oyun oynatıyor rahat bir şekilde ki şöyle çevirdiğimde siz tabii bu videoyu otuz F P S olarak göreceksiniz ama Şu anda net altmış F P S olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Game Turbo'ya bakıyorum. O kafasına göre zaten hareket ediyor. Şu an yüz yirmi olarak gösteriyor. Normalde Genshin Impact'te de bunun desteği var. yüz yirmi F P S'e tamamlaması gerekiyor. Şöyle bakalım. Çerçeve oranı önceliği dediğimizde bir şey olacak mı? Şöyle bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Bakıyorum yüz yirmi F P S. Performans ayarlarında özele geldiğimizde şuradan geliştirilmiş görsellerde oyunda herhangi bir şey yok. Hepsi açık. Süper çözünürlük. Çözünürlüğü de upgrade ediyor bu arada. Yani normalde oyun bin seksen iken bir buçuk K çözünürlüğe şu anda tam çözünürlüğe kadar upgrade ediyor. Upscale ediyor. Görsel stilde oyun H D R'da zaten. Şöyle. Tamam. Başka ne yapmamız gerekiyor? Ağ hızı, çerçeve önceliği, resim önceliği diyor. Görüntü kalitesini geliştir, çerçeve oranını akıllıca iyileştirin diyor. Yani bilemedim. Şu an hepsini yaptığımızda da, yani özel olarak da yaptığımızda, hepsini açık bıraktığımızda da bir değişiklik yok gibi. Ama hani şu an oyun bayağı akıcı. Ben onu hissediyorum. Yani bir takılma yok, donma yok. O akıcılık beni memnun ediyor. Ama tabii kırk olarak gösteriyor. Neden bilmiyorum. Yani şunun imkanı yok kırk olmasının. Onu söyleyeyim size. Ama bilmiyorum, şu anda bir nokta kırk beş oldu bile. Yani bir dakika iki dakika oldu bile. Bir bakalım bir on beş dakika oynayalım. Isınacak mı ısınmayacak mı? yüzde seksen sekizle oyuna girdim. otuz yedi nokta iki dereceydi ve hemen ısınmaya başladı bile. otuz sekiz derece oldu şu anda. Hatta şöyle bir göstereyim sizlere de, o daha küçük geliyorsa şöyle bakalım. otuz altı nokta dokuz diyor. otuz altı altı diyor. Şöyle otuz beş nokta beş diyor. Tabii bu bataryanın sıcaklığı olduğu için ona göre söylüyor. otuz altı nokta yedi. Şöyle bakıyorum otuz dört nokta dokuz, otuz beş nokta yedi, otuz altı nokta üç, otuz yedi nokta altı. Yani görmüş olduğunuz gibi içeride daha tabii ki sıcaklığı daha iyi ölçümleyebiliyor. otuz sekiz dereceyi görmüş olduk. Neyse, dediğim gibi bir oynayalım bakalım bir on beş dakika. Acaba böyle dramatik bir düşüş olacak mı F P S'te, ben de merak ediyorum ama Snapdragon sekiz Elite Gen beşten bahsediyorsak da olmayacaktır. O zaman on beşinci dakikada görüşelim. Evet, on beş dakikalık Genshin Impact'in de sonuna gelmiş bulunuyorum. Sıcaklığımız kırk derece sonunda buldu. Yani buldurabildim en azından, öyle söyleyeyim. Çünkü boss fight'lardayım sürekli. Ve altmış F P S olduğuna inandığım bir şekilde oyun oynuyorum. Bence gayet iyi. Yani bu süreleri vermiş olması, yüzde seksen dört bataryasının kalması baya baya iyi. Ve yani oyunda herhangi bir donma, kasma ya da böyle rahatsız edici bir ısınma hiçbir şekilde size yaşatmıyor. Baya baya bu konuda iyi olduğunu söylemek lazım. Yani POCO bu işi bu sefer ciddi manada iyi yapmış. Benim de baya hoşuma gitti. Yani eğer bir telefon alacaksanız ve Snapdragon sekiz Elite Gen beşli bir telefon olmasını da istiyorsanız ve oyun oynarken de ısınmasın, donmasın, işte bunun haricinde yüksek F P S'lere verebilsin falan dediğinizde karşınızda F sekiz Ultra bulunuyor. En azından ben bayağı beğendim arkadaşlar. Sizlere de bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu boss fight'la geçince bitiyordu galiba.
Bakalım. Ya bayağı hani şu anda kırk F P S falan diyor ama alakası yok. Bence altmış F P S bayağı stabil bir şekilde veriyor. Çatır çutur oynattırıyor yani oyunu. Hala bitmedi ya boss fight. Adamlarım kalmadı. Öldü hepsi. Ne yapacağız? Bir bitirsek şunu da rahatlasak. Neyse ki hepsinin skill'leri geldi. Haydi bakalım. Bitmiyor herhalde. Bir tekrar başa döndüm galiba. Emin olamadım şu anda. Neyse, sonuç olarak on yedi dakikadır da burada Genshin Impact'te oynuyorum ve derece olarak da kırk derece, bakayım gösterebilecek miyim? Şurada kırk derece gösteriyor. Şuradan tekrar basayım, küçültüyorum ama bir de şöyle kontrol edelim bakalım kaç dereceye çıktık. otuz sekiz altı. Şöyle bakıyorum otuz sekiz dört. Bu taraflarda otuz yedi altı gibi gözüküyor. Telefonun içinde zaten kırk dereceyi de görmüş oluyor. otuz sekiz altı. Şöyle işlemci tarafında o tabii ki metal plak olduğu için hiçbir şekilde ısı hissettirmiyor bu. Onu da söyleyeyim. O da güzel olmuş yani. otuz sekiz nokta beş, otuz yedi nokta yedi. Yani baya baya başarılı, bunu söyleyebiliriz. Batarya olarak da altı bin beş yüz miliamper bataryanın da yüzde seksen üçü hala kaldı. Yani bir saat oyun oynadım düşün. dört oyunda on beşer dakikadan burada bir saatlik oyun sürecinde ve en yüksek F P S'lerde ve performans modu da aktif bir şekilde oynadıktan sonra bataryanız böyle oluyor arkadaşlar. Bence baya baya başarılı ki zaten burada G T A San Andreas'ı çok fazla oynamaya da gerek olduğunu düşünmüyorum ki zaten bu oynadığımız oyunlarda yüksek F P S'lerde bulunuyordu. Peki sizler neler düşünüyorsunuz POCO F sekiz Ultra'nın oyun performansı hakkında, F P S değerleri, ısınma değerleri ve tabii ki bataryası hakkında? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.